Bir bölümdeyiz. Uhuhu. Bak kayadasın. Benim olduğum yerde olman güzel oldu tavukçuk. Arkadaşlar artık, artık tavuklardan hoşlanmaya başladım. Çok şekerler. Ben odağa çık çıkacaktım değil mi? Evet. Gerçekten çok şeker ya tavuklar. Neyse gelme gelme. Oh. Oo, orada bir delik var. Gerçekten orada bir delik var. Demirler mi? Oh. Ya muhteşem. Delik. Ama içinde taştan başka hiçbir şey. Demir yoksa ben de yok. Cümle biraz saçma oldu ama neyse. Huh. Oley! Galiba biraz fazla heyecanlıyım. Eminim buralardayım. Aa, sanki şu ağacı hatırlıyorum ben. Hatırlamıyormuş. Aa, arkadaşlar burayı kesinlikle hatırlıyorum. Buradan geçmiştim. Diğer videoda. Oo. Gel gel hadi. Ağaçta kal. Gel. Gel, korkmuyorum artık senden. Ne diyeceksin gel. Senden korkmuyorum. Gel yeter yeter, bıktım artık. Gel. Gerçekten cesur davrandım. Ama ikinci darbeye dayanamam ben. Ay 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 yanlık. Yanlık. Oraya kadar geldim. Kaç. Kaç. Oo, tam yanımdan şeydi, şey yaptı. Sıyırdı diyorum, of neydi? Tam yanımdan geçti o. Tam yanıma şey yaptı. Saplandı. Ama bana bir zarar gelmedi. Sen peşimi bırakmamışsın. Ama başka adam yok mu dünyada? Ya da bir insan yok ki. Tamam hadi ya, bir insan var. Tamam hadi ciddiyetliyim. Bir insan var. Ee, gelme gelme gelme. Dur sen gel, vazgeçtim, sen gel.
Aa, çalışma masasını koydum. Hayır, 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 hayır. Hayır, bırakın çalışma masamı. Gaza geldim, dur ben gaza geldim şimdi. Git lan. Çalışma masamı aha bırak. Dedim sana. Üçüncüsü de mi geldi? Eyvah. Ah. Hı hı. Ha. Her şeyimi kaybettim. O zaman baştan başlıyoruz. Güzel bir çalışma masası. Yanlış ya. Ona yaptım çalışma masamı. Şunu şey yapayım da. Oh. Şimdi önce sonra da şu ne? Kabak lamba. Şu ne? Andezit. Yiyoruz. Çorak top. Çorak topraklardan nefret ediyorum. Hmm. Ne oldu? Lan ilk başta daha yeni başlayalım dedik. Şu işi de batırdınız ya. Gel lan. Gel. Ah. Ah. O adam. Hmm. Ya ya. Seni öldürmez hemen ben değilim de. Evet, suda kaldı. Hmm. Ah. Aa, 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 yu, yu. Oo, bir bırakmadınız. PewDiePie beni bırakın. PewDiePie bu kadar daha bile dayanamaz ya. Şu an hiç kimse keyfimi bozamaz. Neydi? Neydi? Neydi ya? Neydi? Ocak. Çalışma masasıyla yapıldığı için mi yapamıyordum yani? Senin gibi nişancıya da püh. Püh yani hayatımda gördüğüm en iğrenç nişancı. Ya abi nişancı dediğin öyle mi olur? yüz yirmi dört saat bir tutturamadı ya.
Dur, ben neredeyim? Hiç ekrandan gözümü ayırmıyorum ki. Ya, ekrandan gözünü ayırmıyorum değil, yanlış söyledim. Hiç şey yapmıyorum ki. Bakmıyorum ki ekrana. Yani o ama olmuyor öyle, iki kişi bir kişiye dalmaz. Yer yarıldı için yer yarıldı, yer yarılıp içine giresim geldi. Aha ben ben ne yapacağımı biliyorum. Gel hadi ya. Gel sen ya. Ben niye hep böyle uçuyorum? Şu an ne de zırhım olsaydı keşke. Geri tepme dayanıklılığı yapardım. Kılıçsız da alacağım hadi lan. Gel. Oo ama öyle uzaktan vurmak yok. Gel yeter. Sen sıkıldı, sıkıldın ya. Kaç. Birazdan yer, yerin içine girmeye çalışacağım. Cidden yerin içine girmeye çalışacağım ama. Sakın şaka zannetmeyin. Ya tabii yerin içine gireceğim. Arkadaşlar ben hiç size yalan söylemiyorum. Dur şimdi şöyle şöyle meşalenizi koyacaksınız. Şimdi istediğiniz gibi keyfinize bakın. Çalışmamasınız falan koyup keyfinize bakın. Şunu koyacağım çalışmıyor. Hı, keyfinize bakın. Şimdi ben videoyu durduruyorum sabah olana kadar. Sizi çünkü bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar sabah oldu. Şimdi çıktık. Şimdi diğer arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyelim. Niye? Çünkü arkadaşlar güneş yakı yakıyor. Hadi atlarda birileriyle yüzleşelim bakalım şöyle. Ben canımın dolmasını bekleyeceğim. Dolması uzun sürebiliyor, o yüzden arkadaşlar videoyu durduruyorum. Tamam arkadaşlar canım doldu. Devam edebilirim oyuna. Kaçma gel kuç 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 kuçu. Gel kuç kuç. Ya da kuçu. Her neyse işte. Aa, neyse kendim yazayım ocak diye.
De maden eritme ocağı. Uuu. Pürüzsüz taş, ocak, demir külçe. Daha neler? Daha neler? Daha neler, ben sana o kadar demir külçe harcıyorum, neler neler yaparım ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Sırf madenle daha hızlı ısıtacağım diye. Oyunda çoğu şeyi artık öğrendim. Mesela e, bir neydi? İşte şeyleri nasıl kullanılabileceğimi, şeyleri, işte köyün ne işe yaradığını, maden eritme ocağının ne işe yaradığını. Bunların hepsini öğrendim. Mesela köy aslında arkadaşım sayesinde öğrendim. E, arkadaşım M D S sayesinde öğrendim. E, köy yemekte daha hızlı pişiyor. Maden eritme, eritme ocağı daha hızlı şey yapıyor. Daha hızlı yine madenleri eritiyor. Nerede benim şeyim? Hmm. Nerede benim kömürlerim? Yok, kömürlerim değil. Aha, kuş ağacı. A, kuş yakıtlarım. En güzel yakıtlarım benim. Benim beş dakikada sönen yakıtlarım benim. Benim yüz yirmi dört dakikada sönen yakıtlarım benim. Abarttım, abarttım, tamam tamam. Ben ne söyleyeyim, gerçekten abart. Daha arkadaşlar bir tavuğu bitiremeden, bir tavuğu pişiremeden enerji bitti. Bir şunları koysak. Bugün güzel günümdeyim. Dün kötü günümde olabilirdim. Her gün önceki gündeki günden önceki gün. Hangi gün hala bilmiyorum. Şimdi başka ısıtılacak bir şey var mı? Bir bakalım. Aha, demirler. Demirler ısınmış. Unuttum ben galiba biraz Minecraft. Az çok. bir on altı sürümünü ya da unuttum. Bunu galiba dağıtıyorum. Bir koyun eti, ay bir evet bir koyun etinin pişmesi için bir şey harcıyorum ya. Nasıl bir şey bu? Bir neydi? Kuş ke, kuş ke, kalası harcıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl hızlı sönüyor? Ya da iki tane de olabilirmiş yani.
İşte şimdi biz bu, bu, bu kadar hızlı sönüyor ama kö, kömür bile bir içine koyun. Ben toplam yemeklerin burada envanterimdeki toplam yemeklerin tamam şey yaptım, hala biraz biraz kalır şeyler. Ve biraz biraz kalır şeyinde. Hmm, biraz biraz kalır içinde yakıt olarak. Şunu yakacağız. Demir külçelerim geliyor. Çok pahalılar ama neyse. Şimdi ben kendim buldum. Bu kadar pahalı olmalı. En iyisi ben şunu ekeyim yani envanterimde fazlalık falan yaratmasınlar. Aha ektim. Diplerine diplerine ekeceğim ya. Eğlenceli de olur ya. Şimdi büyüdüklerinde. Şimdi eğlenceli olmuyor olabilir ama büyüdüklerinde çok eğlenceli olacak. <laughs> Hmm. Niye böyle güldüğümü anlayamadım. Heyecanlı olsun değil mi? Hava, havalı olsun diyeyim. Onu bir ara internetten araştırayım. Kendimi internetten araştırmış oluyorum. Oley! Ama yuh yani hep niye gece oluyor? Yok artık. Kaç tane kaç tane yakıtım gitti benim. Ama demir külçelere değer. Değmez diyemeyeceğim. Daha önemli hatta demir külçeleri. Allah. Ya şimdi giderse demir külçelerim, of. Dün korkmaya başladım. Ya demir külçelerim giderse, şimdi ölürsem bir daha giderse demir külçelerim. Gaza, gel gaza gelmedim bu sefer, korkmaya başladım. Yandık. Bu sefer muhtemelen yandık. Neyse dur ben taş kazayım da o taş kazalım da taş kazayım da söneyim. Belki. İnşallah söneyim. Nerede? Taş kazmam lazım benim. Benim sönmem lazım. Balıklar var ama şimdi balık avlamanın hiç, hiç sırası değil. Şimdi kaçmam lazım. Yoksa başıma o denize yiyeceğim bir tane illa da üçleşli mızrağı. İlla yarım en az yarım kalbim gider benim o denizde.
Oyun kasıyor. Kasıyor mu? İşte bu arada bu, bu sürüm en son sürüm bir on altı. Şu an yani. Bu yılın iki bin yirminin en son sürümü bir on altı. Arkadaşlar yani bu sürümde ağlayan obsidyenimiz var. Hüngür hüngür ağlayan bir obsidyenimiz ama. Ona dikkat edin. Kazma. Hayır, makas yapmak istemiyorum. Ne, ne oluyor? Ay, oyun kasıyor da. Deniz altında dövüşelim. Gel ikimiz de deniz altında güçsüzüz. Sen ne yapıyorsun orada? Hmm, deniz altında yüzmeyi bilmiyorsun. Git. Ee, bu beni öldürmese ben deniz altında öleceğim. Aa. Uuu, taş bul ta taş buldum yani. O kadar bana yeter. Uf. Dönemiyorum ki, oyun çok fena kasıyor. Neyse.